Geri zekalı. Sen de git. Oğlum ben olmasa ya bunlar bir bok bilmiyor ha baksana. Bayram bugün yepyeni bot videosu karşısındayım.
Hoş geldiniz.
Ee, bugün ne yapacağız? Yeni bir çar dizme serisiyle başlayacağız. İkinci çar dizme serisi. Bugün ne yapacağım? Toplam otuz beş lira, otuz lira falan çektim işte. sekiz bin iki yüz nakitimiz var. Bugün ne
Aman aman nereye geldik bir anda?
yapacağım? Evet, hemen ne alacağız? Bir dakika. bir artı üç değil. Ben alsam alsam. Çarda göstereyim bu arada. Çarda hiçbir şey yok. Slot mu zaten açmayacağım. Gerek yok. Ne gerek var? Slota gerek var mı? Bir takipçim zaten hesabı bu. Nerede lan? Nerede lan? Slota nerede? Bir dakika slota bakayım. Gerek yok. Slotu siktir et. Açmaya gerek yok. Ne yapacağım? Büyük ihtimalle e, iki bin dört yüz, iki bin beş yüz söyle. Buna şu sistem bakalım. Wolfram, Kaolin. Hmm. Kaolin şeyinde ne var? Bir dakika. Hı. Elit saldırı kasası. Karakter kutusu. Ben bir adet bundan alayım. bir artı kırk beş. Bundan aldık. Şimdi başka ne alacağız? Hı hı. Bunun Nadir M dört Wolfteam şampiyon kasası, süper kutu, dövme kutusu. Halbuki alakası yok, vermiyor zaten bunlardan. Nerede lan? Hmm. Onu aldık. Sırada ne var? Şimdi ne alacağımı unuttum lan. Bunu aldım. onuncu kutusu. Ondan atar bir şeyler. Bu değil. Bu da değil. Ne alacağımı unuttum anasını satayım lan. Heh. Novala bu. iki, iki bin beş yüz. Ee, bunu alırız. Efsanevi M dört Wolfram, Colin, Yıldırım, Varova, Sistem Pek. Bunlara gerek var mı? Lan bir e, dövme dizeriz. <clears throat> Nova kasasını veriyor. Şimdi bunu mu alayım? Ee, başka bir kutu daha vardı, bir dakika. Onu alacağım. E, siktir et, gerek yok. Direkt al gitsin Nova'yı da. Şimdi ben bunları aldım. <clears throat> Bir ayda mavi şey dizersem yeter. Fazla gerek yok. bin üç yüz nakit kaldı. bin üç yüz nakite ne alabilirim? Bir dakika bakacağım. bin üç yüz nakite hiçbir kutu gelmiyor ki anasını satayım.
Ha, şu an hiçbir gelmiyor. Bakalım. Abi ben ucuz kutu bin yedi yüz nakit. <laughs> Neyse gerek yok. Onu da harcamam lazım şimdi ben bir dakika. Kal paketinde ne var? Hemen bakalım. Kara kutusu gerek yok. Ha burada var bak. Legend yedi yüz elli. Efsanevi. Aa, efsanevi de alabilirdik de neyse. Bir nakite ne var? Karambit dizelim. Pezevenge. Hani arka da dur. Ee, şimdi ben bunları açarken biraz seri açmam gerekiyor. O yüzden ilerleteceğim büyük ihtimalle. Basa açıyorum lan ne çıkacak bakayım. Yeşil kasa. Yeşil kasa da bir sikim çıkmıyor halbuki ya. Neyse devam edelim biz. Aa iyi iyi. Nadir eşya çıktı lan bu. Aman lan ben alsam çıkmaz lan kendi hesabıma. Vallahi açarsam çıkmaz normalde. Aa, cart curt boş. Aç bana göre boş yani. Oo kavrin de çıktı lan. Set dövme seti de çıkardım ona yeter. Ne yapayım lan sana pezevenk.
Adam haklı.
Ee, pardon kardeşim. Şimdi bizim burada biraz tuhaf biliyor musun? Ben bunu acele acele çekmeye çalışıyorum şu an. Ee, biz e, şey yapacağım. Mavi kırmızı takım karakter dizeceğim. Ondan sonra silah legend falan dövme bir de takla dizeceğim. Yani onları dizmeye çalışacağım daha doğrusu. Bakalım ne olacak. Neyse devam edelim. Anasını bana çağrı verdi abi doğru dedi. Şimdi çar bomboş. Ben ne bileyim çar bomboş. Yoksa ben ona göre bir slot açardım. Neyse ben bir bota bırakayım bot. Açsana lan pezevenk. Ben yapacağım tabii ölmüş. Bot da yorulmuş herhalde. Neyse devam devam. Tap diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ee, hadi bakalım Yasin.
Geç. Yani bu tür e, videoların gelmesini istiyorsanız eğer kanala abone olup yorum atıp like atmayı sıkıntı değil. Bu arada arkadaş bana verirken abi e, çarımı dizer misin dedim. Olur kardeşim, zaten epey zamandır e, çar dizme videosu gelmiyor zaten, bir çekim dedim. Enteresan Amazon çıkardım sana artık e, bir yerlerine. Neyse ben açtım kutuları zaten. E, nerede bir dakika. Kutular. Efsane video carçut bunları açtım zaten, bir yedi tane efsane al, bunları da açayım ben. Repox'u siktir et, bir sikim yaramıyor. Neyse arkadaşlar şimdi ben e, hesabı dizdim kendi çapımda. Ben şimdi e, o G P çıkardım, kutu falan bıraktım, silah falan çıkardım. Hep beraber dizelim şimdi bak, e, burada bunu buraya atacağım. Bunu buraya kullan. Kullanamıyoruz, siktir et. Şunu şuraya kullanacağım. Slot ben bilmiyordum, slot yok. Bilseydim açardım reise. Bunu kullan. Bunu buraya ne atalım buraya? Şimdi bakıyorum. Bunu atalım. Buraya da Zayt atalım. Nereden lan Zayt'imiz? Sanki pro vardı ama neyse. Ee, bombalara gelelim. Adama bomba bile çıkardım anasını satayım ya. Yani hesabı kendi çapımda dizdim. Burada bunu atalım. Burası tamam. Güç kısmına gelelim. Takla çıkardım. İşte on dokuz günlük falan neyse artık. Ama kullanamıyorum. Bilseydim öyle slot <laughs> slotu şey yapardım. Neyse karakter e, zaten burada ekipmanlı şeyler de çıkardım. Nerede Angeloma? Ee, ekipman zaten o kadar şey olmadı ama yapacak bir şey yok. Bu bittiyse kendine şey yapar. Zaten kutu bıraktım. Çabalasana aslında. Bedava hesap bulmuş. Şunu kullandık. Ee, Gerim son var. Nereden Gerim son? on bir günlük ama ekipmanı bir günlük. Yapacak hiçbir şey yok. Nereden lan bu? Şimdi ondan bir el atacağım. Ondan sonra ee, yayınlayacağım videoyu. Karakter tamam. Ekipman zaten dediği gibi. Bak kutular bunlar zaten. Kutuları ona bıraktım. Geri kalanını kendi yazsın. Sonra bana hakkında küfür etmesin bana. Kutular bunlar zaten. Anahtar kutusu yok. Ee, özel eşya yok. Ee, on beş milyon G P var. Bunu direkt kullanayım. Tak tak tak. Hemen rütbe atlasın arkadaş. Ki büyük ihtimal atlar yani. He la atlar, niye atlamasın? Güçlü kullanıcı çıkardım. yüzde altmış G P falan onları çıkardım. Ee, başka ne yaptım? Başka bir şey zaten bunlar. Bir sürü karakteri falan var zaten. C'de da ne bileyim Ersoy, o, Cart, Curt e, çıkardım ben bir sürü şey çıkardım. Ekipmanlı ekipmansız karakterler var. Burada kendine kullanabilir zaten reis. Ama burada ekipman şey varmış, pardon görmedim onu. Ne? İyi, en azından iki iki günlük. Kendine kullanıp takılır adam. Ne yapacak başka? Başka başka bir şey var mı? Herhalde yok. Rainer Bana falan çıktı. Onlar da zaten ekipmanı çıkaramadım. Yani olması gereken bu zaten. Hiç uğraşmanın bir anlamı yok. Ee, ben bilmiyorum. Hesap sıfırdan bana vermiş oğlum. İnsan bir şey yapar. Direkt neyse.
Tamam tamam. İnandım inandım.
Ee, bu tür hesabınıza dizmemi istiyorsanız eğer bana yazabilirsiniz ya da e, kanala abone olup yorum atıp like atabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra ben yaptım diye alta yorum yapabilirsiniz. İşte ben abone oldum, like attım, yorum yaptım. Attım zaten bir şey yaparsın direkt. Yorum yaptım diye yazarsın. Neyse bir oyun bulalım, direkt oynayalım, ondan sonra ben bunu şey yapayım, yayınlayayım size. Neyse devam edelim biz. Öl lan sen de çakal. Bir de üstüme üstüme geliyor. Çar bomboş anasını satayım ama kutu açtıktan sonra bir el maç atayım, ondan sonra siz değerli izleyicilerime yayınlayayım. Bak ben sıra küfür edeyim, o da normal yani ya. Oğlum bu ne lan anasını satayım. altı kişi almış zaten, dört sekiz kişi almış, dört kişi ben almışım zaten.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Gerizekalı. Sen de git. Oğlum ben olmasa ya bunlar bir bok bilmiyor ha, baksana hiç oynayamıyorlar bile. Ya bu tür videoların e, gelmesini istiyorsanız eğer yapmanız gereken kanala abone olmak. Başka bir şey yapmanıza gerek yok sadece.
Adam haklı.
Oğlum nereden atıyorsun? Arkadan geliyor. O adam, oyunda adam yok baksana bir. Sizin yapacağınız işe ben sokayım kardeş ya. Cabbar halledecekmiş. Cab Kafa da gidiyor, hırç ses gidiyor geliyor da.
Adam öldü amına koyayım.
Ya ben buna bir şey çıkaramadım ya. Yeni doğuş sıfırlama çıkaramadım. Keşke alacaktım da vazgeçtim sonradan.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Baksana abi ya. Reis nerede bu ses geliyor ama ses e, silemiyoruz. Küfür etmiyoruz yani malum. Adam orada baksana. Bak gördün mü? Çarçıma. Sen de git oğlum. Var mı? Gel oğlum baba gel.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Gel ısırmayacağım. Gel sadece dokunacağım gel. Sen de git. Var orada. Slot yok. Slot slot olsaydı bir şekilde hallederdim bunları da.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Abi bir arkadan geliyor bir önden geliyor. Ben ne yapayım şimdi? Tek başıma. Yani e, çarda slot olmamasına rağmen idareten ekipman ekipman bizim demek ki oyuncuyla alakalıymış anasını satayım.
Kaç kaç. Abi bu adam bizi götümüzden eder. Kaç. Ki etti zaten, sünnet etti bize adam.
Ne kadar komik.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Abi bir sal beni, bir sal. Bir sal ki adamları alayım. Bir sen, beni bir sal. Abi ben ne yapıyorum şimdi, adamlar yamyam gibi anasını satayım. Direkt öyle kıs kıs yapıyorlar üstümüze doğru.
Tam kafadan. Büyük kurt.
Bu saatte de saat gece on iki mi bir mi artık?
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Görmeden sıkım epey de canı gitti ha. Sen de git Levis Derin mi ne?
Karşılaşma başlıyor.
Hani eğer ki bu video tutulursa seri çekmeye devam edeceğim. Ki en son iki ay önce çektim bu seri.
Mavi takım önde.
Yani şu an ikinci seri bu.
Kazanıyor.
Hani otuz beş lira falan yatırdım sadece buna. Başka bir şey yatırmadım. otuz beş liralık da şey ancak.
Tam kafadan.
Abi sen nasıl oynuyorsun kardeş ya? Beni bomba oturtuyor. O da hayal. Ben bu çara sahip çıkarım mı? Ha. Benim orijinal çarım da ne kalk atayım mı? Yapacak bir şey yok. Al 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 ye. Al.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Güçlü kullanıcı bile çıkardım lan hesaba. sekiz bin dört yüz nakitle ha. Full ekipman dizim neredeyse.
Tam kafadan.
Onu da alsam çok iyi olacak ha.
İkili combo.
Ben de o da hayal. He tam buldum lan. Artık o da hayal yazacağım.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Sakin ol. Sakin ol. O s- Ya slot yok o. Slot olsa da mermi değiştirmekle uğraşmam ama otomatik şarjör değiştirmem. O yok anasını satayım. Olsa ben hallederim de. Yok abi ne yapayım? Ya para mı yatırım buna anasını satayım? Biri gitti.
Tam kafadan. Büyük kurt. Mavi takım önde. Kazanıyor.
Ya bir dur oğlum ya siktir git başımdan ya.
Görev tamamlanamadı.
yirmi bir Diyarbakır plakası çıkardım en azından. Ee, yeni dizine rağmen gayet iyi oynadım. Demek ki hesapla alakalı değil, oyuncuyla alakalıymış. Neyse arkadaşlar, ee, bu tür videoların gelmesini istiyorsanız eğer kanala abone olup e, yorum yapabilirsiniz, like atabilirsiniz. Yani kanalıma destek olabilirsiniz ki bir sonraki videoda size hesabımızı çekebileyim. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.